Asgari ücret ile maaş alan işçi ve işverenler iki bin yirmi iki zam görüşmeleri hakkında son durumu merak ediyor. Asgari ücret toplantısı için belirtilen gün yaklaşırken milyonlarca vatandaşın gözü kulağı asgari ücrette yapılacak zammı bekliyor. Sarayın sızmasını istediği bilgileri yazan Abdülkadir Selvi ise asgari ücretin ne kadar olacağını açıkladı. Asgari ücretle ilgili yanlış bir tartışma yürütüldüğünü görüyorum. Rakamlar havada uçuşuyor. Öyle yüksek rakamlar söyleniyor ki asgari ücret ne kadar yükseltilirse yükseltilsin kimseyi tatmin etmeyecek. Beklentinin bu kadar yükseltilmesi doğru değil. Asgari ücretin yükseltilmesi konusunda çalışma yapılıyor. Asgari ücret net olarak iki bin sekiz yüz yirmi beş T L. Önümüzdeki yıl için asgari ücretin net olarak üç bin beş yüz ya da üç bin altı yüz lira olması konusunda çalışma yürütülüyor. Sadece asgari ücretin artırılması değil, hane halkının gelir seviyesinin de yükseltilmesi için bir dizi hazırlıklar yürütülüyor diyor. TÜSİAD Baş Ekonomisti Gizem Öztok, asgari ücrete yüklü ücret zammı yapılacağını söyledi. Bloomberg'e konuşan Gizem Öztok, asgari ücrette iki bin on altı yılındaki gibi yüksek yüzde yirmi beş civarında zam beklediğini söyledi. Bu konuyla açıklama yapan AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, T R T Haber ekranlarında iki bin yirmi iki asgari ücret zammının on dokuz yıllık AK Parti iktidarı dönemindeki en yüksek zam olacağını söyledi. Cahit Özkan açıklamalarında şunları söyledi. Bugüne kadar ortalama olarak enflasyon artışının yüzde elli üzerinde asgari ücrete zam yaptığını bugüne kadar getirmişiz. iki bin ikiden bugüne kadar asgari ücret ne kadar, enflasyon ne kadar dikkate alındığı zaman yıllık enflasyon ortalaması yüzde on ise yüzde on beş, yüzde on beş ise yüzde yirmi iki buçuk, yirmi üç oranında zam yapabildiğini görmüşüz. Biliyorsunuz asgari ücret toplandığı komisyonu toplandığı zaman bu noktada bir tarafta bakanlık, sendikalar, TÜİK'in verileri ve bütün emtia fiyatlarındaki değişiklik dikkate alınarak masaya yatırılıyor. Bu noktada vatandaşın refahını artıracak, kur karşısında erozyonu ortadan kaldıracak bir rakam olacaktır. AK Parti hükümetlerinin enflasyonun yüzde elli üzerinde zam verdiğini az önce ifade ettim. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur ki inşallah on dokuz yıllık dönemde ortaya koymuş olduğumuz asgari ücret zammının en üst seviyede belirlendiği bir zam olacağını buradan ifade edebilirim. Asgari ücret dört bin lira olacak mı sorusuna ise Özkan, bu dediğimiz anlattığımız sonuçla çıkarılabilir. Belki bu tarafları gösteriyor. Endişe etmeyin diyorum diyerek cevap verdi. Genel olarak toplayacağımız sonuçlar şunu gösteriyor. Asgari ücret zammının üç bin beş yüz ile üç bin altı yüz civarında olacağı gösteriliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.